İşte balığa gelenler balık almadan balığa gitmiyorlar.
Jumbo. Bir de karabiga. Ben ayarlayacağım. Ben kendim balıkçıyım.
İran nereye gidelim abi burada bir marangozumuz?
Orada tarif edeceğim.
Yeter abi bize. Vallahi yeter ya.
Sen bilirsin.
Yeter yeter.
Av yerine gidiyoruz. Dev balıkları tutacağız. Trofe akyalar, kuzular bizi beklesin. Ustalar düşünüyor.
Şuradan domuz.
Çorbacıda balık tutamayan gençlerin
Balık pazarının olduğu yerde.
istihbaratlar alınıyor şu anda. Acil durum butonuna bastılar. Sabahki rezaletten sonra çıkacak balıkları bekliyoruz yani.
Yarım saattir oynak peşinde dolaşıyoruz. Şurada orka saldırısı oldu biraz önce. Mükünün gördüğü fok balığına saldırmış.
Yani inandırıcı olmak zorunda değilim ya. İnanmıyorsan inanma.
Bak bak.
Bak şu
Orada oynak var bak. Bak arkada.
hakikaten orada iyi bir oynak var yalnız ya.
Adam da Altınapa'da sudak tutamamış. Burada söz tutamamış.
Sudak değil. Hörç. Hani sudak tamam, kimse tutamıyor kolay kolay da.
Bunu suya iade edeceğiz canlı yem olarak. Bir öbür oltayı çözelim.
Abi güzel kapatıyor.
Tamam, balık var abi.
Vallahi güzel kapatıyor.
Sakin de şu oltayı oltayı çekelim.
Anam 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 anam.
Bayağı büyük abi ya.
Abi bayağı büyük. Abi. Ana kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Abi ya.
Eyvah.
Vallahi çok üzüldüm ya.
Kaplumbağa niye geldi ya? Bütün kaplumbağa yem mi attın hacı?
Ya kaplumbağa yem attım da ne bileyim kaplumbağa.
Üstünden geçir.
Bir de kafa atıyor diyor.
Abi. Nasıl yapacağız bunu?
Çek çek.
Abi bayağı büyük ya.
Çekti, yutmuş mu ne yapmış? Aha öbürünü onu da götürüyor.
Ya çok üzüldüm ya.
Eyvah ya.
Vallahi çok üzüldüm ya.
Hacı kurtarmak lazım.
Hacı şunu da çeksene.
He?
Miki şu Serhat şu oltayı da alsana.
Hacı kurtarmak lazım ya.
Olta, o bunu da çek, bunu da. İkisini beraber götürüyor.
Ha, şuna bir şey getiriyorsun.
İpi bitersin.
Abi ya keselim diyeceğim de. Keselim ya.
Yo yo çek.
Kesmeyelim abi. Hayvan şey olur ya. Ağzında kanca kalır, sıkıntı olur.
Doğru diyorsun da bunu nasıl çekeceğiz ya?
Dur.
Allah çekebiliyorsan iyi kötü çek abi.
Bilerek de bunu da yaptım biliyor musun? Bilerek uyuyormuş numarası yaptım. Şöyle direksiyona iki elle sarıldım bilerek. Anlasın diye yine şey yapamadı, dayanamadı gitti.
Adamın uykusu vardı ama marinaya da gidesi vardı da uykusu da vardı yani.